Merhaba dostlar, bugün 23 Eylül iddaa tahminleriyle karşınızdayım. 5 maç için tahminde bulunacağım. Şans yanımızda olsun. Boluspor, Ümraniyespor. Boluspor lige iyi bir başlangıç yaptı. Ümraniyespor ise istediği başlangıcı yapamadı ve bu sene deplasmanda oynadığı iki maçta da yenildi. Bu maçlarda 5 gol yerken gol dahi atamadı. Bu maçta formda Boluspor'un puan kaybedeceğini düşünmüyorum ve maçta en az 2 gol olacağını düşünüyorum. Tercih 1.5 gol üst ve 1-0 çifte şans. Athletic Bilbao, Girona. İki takım da son haftalarda çok formsuz ve iki takımın da birçok eksiği var. Bilbao kendi evinde maçı kazanıp çıkışa geçmeyi isteyecektir. Tercih Athletic Bilbao kazanır. Lincoln, Chelsea. Chelsea İngiltere 1. Lig ekibiyle kupa maçında karşı karşıya. Ev sahibi ekip kapalı futbol oynayıp kontra ataklarla gol bulmayı düşünecektir ve Chelsea büyük ihtimalle yedek ağırlı kadroyla maça başlayacaktır. Bu maçı Chelsea kazanacaktır ama bir sürpriz olabilir. Ben sonuç bahsi yerine gol bahsine gittim. Tercih 2.5 üst gol. Milan, Lecce. Milan kendi sahasında şu an 4 maçın sonunda ligin son sırasındaki Lecce ile kupa maçında karşı karşıya gelecek. Milan'dan en az 2 gollü galibiyet bekliyorum. Tercih 1.5 gol üst ve Milan kazanır. Levante, Real Madrid. Real Madrid Alonso ile lige 5'te 5 ile başladı. Real Madrid bu maçta belki kilidi açmakta zorlanabilir. Ben korner bahsinde bulunacağım. Tercih 8.5 üst korner. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.